Sizlere merhaba derken stüdyoda çok değerli konuklarım, ta İsveç'ten konuklarım var dedim değerli seyircilerimiz. Hem İsveç'te hem Türkiye'de bizlere son derece önemli konularda destek sağlıyorlar. Kimler var? İşitsel algı eğitimi öğretmeni Sayın Lars Persson. Good morning Mr. Persson.
Tack.
Välkommen. <laughs> Böylelikle <laughs> İsveççeyi de sökmüş oluyorum ve eşi özel eğitimci Sayın Selvi Persson.
Tack så hemskt mycket.
Günaydın, hoş geldiniz Sayın Persson. Ve uzman odyolog fizyoterapist Sayın İclal Ertaş, günaydın, hoş geldiniz.
Günaydın, hoş bulduk.
Çok önemli bir konu değerli seyircilerimiz. Türkiye'ye Sayın Selvi Persson'un getirdiği bir yöntem, Berard yöntemi. Peki Berard yöntemi ne? Ben de aslında detaylarını çok çok merak ediyorum. Yüzeysel olarak bu yöntemi biliyorum. Türkiye'nin henüz yeni yeni telaffuz ettiği bir yöntem ve son derece etkili, önemli bir yöntem. Önce Sayın Persson sizden öğrenelim. Sonra eşinize de döneceğim. Ona da sorularım olacak ve tabii siz de uygulayıcı olarak neler yapıyorsunuz, nasıl çalışıyorsunuz o alanı da size yönlendireceğim ama önce sizleri dinlemek istiyoruz. Bu yöntem nedir?
Berard yöntemi, işitsel algı yöntemi sese dayalı bir eğitim yöntemidir. Yani sese dayalı derken müziğin içindeki sesi kullandığımız bir yöntemdir. Ve bu yöntemle öğrencimizde algı, yorum, motor fonksiyonlarını öğrenme ve davranışlarda olumlu olarak etkilediğini gördüğümüz bir yöntemdir. Eğitimi kuran kişi Guy Berard olduğu için de zaten eğitimin adına işitsel algı eğitimi, Berard eğitimi, AIT, Auditory Integration Training dediğimiz bir yöntemdir.
Evet. Evet.
Ve bu eğitimde özel olarak seçtiğimiz müzik içinden aldığımız o frekansları bir cihaz vasıtasıyla uyguluyoruz öğrencilerimize.
Uyguluyorsunuz. Şimdi eşiniz Mr. Lars Persson aynı zamanda bu metodun uygulayıcı öğretmeni, eğitmeni ve sosyolog. 12 yıldır da bu yöntemi özel eğitim ve gerekse normal eğitimde öğrencilere uyguluyor.
Evet.
Mr. Persson, ben tabii Türkçe sorayım, öyle olsun. Siz de eşinizin bize vereceği bilgileri, çünkü teknik bilgiler olacak, lütfen bize izah ediniz. Bu yöntemi nasıl uyguluyorsunuz? Nasıl bir yöntemdir ve eğitime katkısı nedir?
I would like to answer in this way. Berard Auditory Integration Training was developed by Guy Berard in France, and it is an educational sound-based method for training perception, concentration, attention, focus, and all the cognitive areas really. In this training we use selected music for processing in a special device.
Evet.
Evet, özel bir cihaz ile bunu uygulayan kişi Fransız Guy Berard olup sonucunu da kulaklıklarla uyguladığımız bu eğitimin sonucunu da dikkat, yorum, algı, İclal Hanım yardım edin, konsantrasyon, odaklanma gibi alanlarda görüyoruz. Yani bunun üzerine daha işte sınav kaygısını ilave edebiliriz, öğrencinin derse çalışma isteğinin artmasını, örneğin 52 öğrenci üzerinde yaptığımız Antalya'da bir istatistik var.
Evet. Evet.
Bu istatistikte %180 gibi bir artış sınav stresini yenmede görüyoruz.
Görülüyor. Evet, tabii burada herhangi bir ilaç yok, herhangi bir şey yok.
Hayır, hayır, hayır.
Sadece sesle beyne etki yapılıyor öyleyse.
Evet.
O noktada size soracağım, tekrar Mr. Persson'a döneceğim. Nasıl bir teknik uyguluyorsunuz? Size de sormuş olayım onu. Uygulayıcısı olduğunuz için.
<clears throat> Evet, şöyle kulaklıkla 20 günlük süren bir program bu. Yarım saatlik bir dinleti.
Ne dinletiyorsunuz çocuğa?
Çocuğun sevdiği bir müziği koyuyoruz.
Evet.
Fakat bu audiokinetron dediğimiz cihazımız bizim normalde günlük yaşantımızda kulağımızda duyamadığımız frekanslara kadar sesleri modüle ediyor. Ama bu distorte edilmemiş bir ses.
Şimdi tabii bunlar çok haklı olarak siz o modüle ediyor, distorte edilen bir ses diyorsunuz.
Çocuğun kulağını rahatsız etmiyor.
İzleyicilerimiz biraz zorlanabilirler.
Düzenleniyor. Evet, evet, haklısınız.
Onlar için teknik ve yeni terimler. Onları biraz daha anlaşılır biçimde söylemek mümkün mü?
Cihaz kendi içinde ayarlıyor bu programı ve bir sağ beyin çalışması yapıyor.
Evet.
Çocuğun her günkü dinletilerinde sağ ve sol kulağına farklı şekilde sesler gidiyor. Ancak bu sesler bize ailelerimizin en çok sorduğu soruyu yanıtlamak istiyorum. Çocuğu asla rahatsız etmeyecek. Tam tersi dinlediği zaman gevşemesini sağlayan, stresten arındıran.
Evet. Duymadığımız sesleri duyuyor yani o kulaklık vasıtasıyla, öyle mi çocuk?
Evet, evet, 50 bin frekansa kadar.
Yani ne kadar müzik dinletirsek dinletelim, tabii müzik fevkalade bir şey. Keşke doğada sürekli müzik olsa da hep dinlesek.
Evet.
Ama burada farklı bir yapı var. Özür dilerim, sözünüzü kesmek istemiyorum ama izleyicilerimiz açısından detaylandırmak üzere hem Mr. Persson'a hem size ortak sorum olsun.
Bu ne yapıyor? Çocuk üzerinde nasıl bir etki yaratıyor bu sesler ki çocuk daha fazla algılıyor? Mesela Sayın Persson'un özel eğitimleri içinde tiyatro, müzik sınavlarına, yarışmalara hazırlananlara, sanatta ve kişisel gelişimde ilerlemek isteyenlere katkı sağlatan bir metot da kullandığını biliyorum. O noktada lütfen ne yapıyor çocuğun beynine?
Evet. Şimdi şöyle bir şey söyleyebilirim. Guy Berard'ın 1960 yıllarında daha düşündüğü sağ kulağın öğrenme kulağı olması. Çünkü sol kulaktan dinlenildiği zaman işitme dinlemeye dönmüyor. Sağ zihnimize <clears throat> pardon, sağ zihnimize gittiği için sağ zihinden tekrar sol zihnimize gitmesi gerekiyor. Yol uzuyor. Diyelim öğrenci sınıfta öğretmenini dinliyor. Bu dinleme sırasında eğer öğrenci birinci cümleyi sol tarafından, yani sol kulaktan dinlediği için, sağ zihnine gittiği için bu birinci cümle, orada bir iki kelimeyi kaçırabilir. Çocuk onu toparlamaya çalışır iken bu sefer ikinci cümle geliyor arkadan. Öğretmen ikinci cümleyi söylüyor, üçüncü cümleyi söylüyor. İkinci cümlede iki üç kelime daha kayboluyor. Onları toparlamaya çalışırken üçüncü cümle artık tamamen kayboluyor. Ve çocuk artık ondan sonra tabii ki bırakıyor. Yani sınıfta değil artık çocuk. Sınıftan dışarı çıkıyor. İşte bunu keşfeden Berard sağ kulak ağırlıklı işitmeyi dinlemeye döndüren bir yöntem olarak Berard yöntemini lanse ediyor.
Şöyle öyleyse bu çocuğun algılamasını, duyarak algılamasını çok yüksek düzeylere taşıyan bir yöntem. Öyle mi Mr. Persson?
What we actually do is that we open up perception to be more, to receive impressions, yes.
Algıyı açıyoruz. Algıyı açmak. Evet.
And this is a way to improve many things in many areas, cognition areas, cognitive areas, as we said before, in attention, focus, and concentration, on the road to the right training for learning and further on to behavioral improvements.
Bilişsel olaraktan işte algı, dikkat, yorum, motor diyebileceğimiz, çünkü çocuklar daha iyi yazı yazmaya başlıyorlar. Bunların sonucunda da işitme dinlemeye döndüğü zaman çocukta en azından ailede daha fazla itaat ettiğinin yüzdesini alıyoruz.
Evet. Şimdi burada Sayın Ertaş'a döneceğim. Bizim okul kitaplarımızda bakmakla görmek diye bir metin vardı zamanında.
Aynen.
Yani burada duymakla işitmek arasındaki denge galiba diye ifade etmek istiyorum.
Evet. Evet, çok güzel. Evet, çok güzel. Evet.
Her şeyi duyuyoruz aslında, birçok şeyi duyuyoruz ama işitiyoruz ama gerçek anlamda duyumsuyor muyuz?
Evet.
O algıyı yükseltiyorsunuz ve çocuğun dikkatini de böylelikle arttırıyorsunuz.
Bravo.
Evet. Çok ilginç, çarpıcı bir yöntem bu.